Bana patates getirir misin? Kuzinede kumpir yapmayı çok özledim.
Battis kolay, getiririm.
Kirli Hoca'yı hatırlıyorum ben. Bir keresinde sokakta karşılaşmıştık. Genç kızdım o zaman ben. Dümbürdek çeşmesine gittiydim. Yolda gördüm dönerken. Kafamdan geçti. Ay ne kirli adam. Şimdi kötü kötü de kokuyordur bu. Yolumu değiştirem dedim. Bana ne dedi biliyor musun? Sen saray görürsün, harabedir o. Sen viran görürsün, saraydır o. Hor görme, defineye malik viraneler var. Ben yıllar sonra anladım o sözü. Defineye malik viraneler var. Ne demekmiş? Çok sonra öğrendim.
Hakkı gel, sırrını eyleme zahir. Olmak istersen bu yolda mahir, harabat ehline hor görme Şakir. Defineye malik viraneler var. İlkokulda bir öğretmenimiz vardı da ondan öğren dedim. Anne, hani geçen konuşuyorduk da yarım kaldı. Bu dolmuşçu Kenan'la sen. Ne oldu sonra?
Olmadı kızım. Yapamadık. Ayrıldık biz. Kirli Hoca'nın da dediği gibi bizim saray gördüklerimiz hep virane çıktı.